Herkese merhabalar. Sizlere bu videoda yükseltgenme, indirgenme, redoks, indirgen ve yükseltgen kavramlarından bahsedeceğim. Şimdi buradaki 5 kavram hem AYT kimya için hem temel kimya için önemli kavramlar. Yani kimya ve elektrik konusunda yer alan, üniversitede kimya bölümünde okuyan arkadaşlar için konuşursak elektrokimya konusunda yer alan temel kavramlardır ve bu kavramların bilinmesi önemlidir. Şimdi indirgenmeden başlayalım. Bir atom ya da iyonun elektron alması olayına indirgenme, bu olayın gerçekleştiği tepkimeye de indirgenme tepkimesi deniliyor. Mesela burada çinko artı 2 iyonu gösterilmiş. Çinko artı 2 iyonu 2 elektron alarak çinko katısına indirgeniyor. Çinko katısını yükseltgenme basamağı 0. Dikkat edin, burada çinko katısı artı 2'den 0'a indirgeniyor. Yani yükseltgenme basamağı küçülüyor. Mesela burada dikkat edin, demir artı 3 iyonu 3 elektron alıyor, demir katısına indirgeniyor. Artı 3'ten 0'a indirgeniyor. Burada ise dikkat edin, artı 1'den hidrojen 0'a indirgeniyor. Yani yükseltgenme basamağı küçülüyor. Sizin dikkat etmeniz gereken en önemli husus bu tepkimelerde atom sayılarının da denkliğine bakmanız. Yani ben mesela şöyle yazmadım. H artı elektron, işte H2 0. İşte burada artı 1, burada da eksi 1 olduğu için artı 1 eksi 1 ne olur? H2 0 olur. Ama dikkat edin, 2 tane hidrojen var. Burada bir tane hidrojen var. O yüzden başına 2 katsayısını ekledim. Tamam mı arkadaşlar? Bak Cl2 örneğinde de öyle. Burada klor gazı, klor molekülü 2 elektron alıyor. Klor iyonuna yükseltgeniyor. Ama burada 2 tane klor olduğu için sonuçta 2 mol klor iyonu oluşuyor. Tamam. Atom sayılarına da dikkat edin bu tepkimelerde. Demek ki indirgenme neymiş? Elektron almakmış. Elektron alırsa yükseltgenme basamağı küçülüyor. Bunun tersine yükseltgenme ise bir atom ya da iyonun elektron vermesi olayıdır. Bu tepkimeye de yükseltgenme tepkimesi deniyor. Bakınız az önce neydi? Çinko iyonu 2 elektron alıyordu. Çinko katısına indirgenmişti. Şimdi çinko katısı 2 elektron veriyor. Çinko artı 2 iyonuna yükseltgeniyor. Bakınız yine yükseltgenme basamağı 0. Çinko katısının 0'dan artı 2'ye yükseltgeniyor. Tamam. Yükseltgenme olayında ise yükseltgenme basamağı büyüyor. İndirgenme olayında yükseltgenme basamağı küçülüyordu. Peki bakınız H2 gazı H2 sıfırdan artı 1'e yükseltgenmiş. Yine atom sayılarına dikkat ediyorum. Tamam. Yani bu tepkimeyi de şöyle yazmıyorum. H2 0, H artı artı elektron şeklinde yazmıyorum. Atom sayıları da denk olacağı için başına iki katsayısını ekledim. Burada dikkat edin. Alüminyum katısı yükseltgenme basamağı 0. Alüminyum artı 3'e 3 elektron vererek yükseltgeniyor. 0'dan artı 3'e yükseltgenmiş oluyor alüminyum katısı. Burada ise dikkat edin, iyon halindeki bir madde flor iyonu. Flor iyonu 2 elektron vererek Fe2 molekülüne yükseltgeniyor. Bu tepkimede de eksi 1'den 0'a yükseltgenme, yani yükseltgenme basamağı büyümüş oluyor arkadaşlar. İndirgenme, yükseltgenme yarı tepkimelerinin toplamından oluşan tepkimelere redoks tepkimeleri denir. Şimdi redoks kelimesindeki red, redüksiyonu ifade ediyor, temsil ediyor. İndirgenme olayını temsil ediyor. Oksidasyon kelimesinin ilk üç harfi olan oks, yükseltgenme olayını temsil ediyor. Yani redoks dediğimiz indirgenme ve yükseltgenme yarı tepkimelerinin toplamı oluyor. Şimdi indirgenme ve yükseltgenme tepkimeleri aynı anda gerçekleşir. Birbirinden bağımsız düşünülemez. Redoks tepkimelerinde alınan verilen elektron sayıları eşittir, değilse de eşitlenerek tepkime yazılır arkadaşlar. Bu nasıl oluyor bakalım. Bakır sülfat çözeltisine çinko metali daldırılırsa çinko ve bakır iyonları arasında redoks tepkimesi gerçekleşiyor. Şimdi bu tepkimede indirgenme yarı tepkimesinde bakır artı 2 iyonu suda çözündüğü için bakır sülfat çözeltisinde bakır artı 2 iyonu 2 elektron alıyor, bakır katısına indirgeniyor. Yükseltgenme tepkimesinde çinko katısı 2 elektron veriyor, çinko artı 2 iyonuna yükseltgeniyor. Redoks tepkimesi yani net tepkime bu iki tepkimenin toplamından oluşuyor. Bakın sol taraftaki 2 elektron sağ taraftaki 2 elektron birbirini götürüyor. Çinko katısı soldaydı. Bakır artı 2, bakır katısı artı çinko artı 2 oluyor. Tamam. Sol tarafta olması gerekenler sol tarafta oluyor. Sağ taraftakileri de sağ tarafa yazıyorum. Tamam. Bu tepkimede çinko 2 elektron veriyor, yükseltgeniyor. Bakır iyonu 2 elektron alarak bakır katısına indirgeniyor. Dikkat edin, net tepkimede elektronlar yer almayacak. Peki hocam şurada 3 elektron olsaydı ne olacaktı? Burada da yine 2 elektron olsaydı bu tepkimeyi 2 ile çarpacaktım. Bu tepkimeyi 3 ile çarpacaktım. Çünkü 3 ile 2 nerede buluşur? Yani ekoku nedir? En küçük ortak katı 6'dır. Birbirini yok etmesi için. Burada da 6 elektron olacaktı. Burada da 6 elektron olacaktı. Ve birbirini götürecekti. Ama dikkat edin, tepkimeyi çarptığım için diğer türler de etkilenecek. Yani diğer türlerin başına da 2'yi yazacağım. Diyelim mesela 2 mol varsa bu sefer 4 mol olacak. Misal 4 mol bakır artı 2 olacak. Bunların örneklerini ilerleyen videolarda zaten çözeceğiz. Şimdi bu tepkimede neydi? Çinko yükseltgendi, bakır indirgendi. Tamam.
Bu tepkimede çinkonun kendisi yükseltgenip karşısındaki bakırı indirgediği için indirgen oluyor. Bakırın kendisi indirgenip karşısındaki çinko yükseltgediği için yükseltgen oluyor. Yani arkadaşlar bakınız, çinko kendisi yükseltgeniyor ama karşısındaki bakırı indirgiyor. Onun için çinko indirgen oluyor. Bakır ise bakınız bakır kendisi indirgeniyor ama çinkoyu yükseltgiyor. Yükseltgediği için yükseltgen madde oluyor. Yani şunu diyeceğim arkadaşlar. İndirgenen bir madde yükseltgen oluyor bakır iyonu gibi. Yükseltgenen madde ise indirgen oluyor çinko katısı gibi. Bu videoda temel olarak bu 5 kavramı size açıklamaya çalıştım. Bir sorunuz olursa lütfen yorum kısmına belirtin. Sağ üst bağlantıda hem AYT için hem üniversite kimyası için önemli videolarım vardır. Soru çözüm ve konu anlatımı olarak izlemenizi tavsiye ediyorum. Bir sorunuz olursa yorum kısmına belirtin lütfen. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Sınavlarınızda başarılar dilerim. İyi çalışmalar, sağlıcakla kalınız.